Mutlu akşamlar diliyoruz sevgili seyirciler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugünün tarihi 11 Şubat 2014. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Hava Ulaştırma Fakültesi İzmir Selçuk'ta hizmete girdi. Fakültenin açılış töreni yoğun katılımla gerçekleşti.
İzmir'de Türk Hava Kurumu Üniversitesi Hava Ulaştırma Fakültesi açıldı. Törende açılış konuşmasını THK İzmir Hava Ulaştırma Dekan Yardımcısı Doçent Doktor İrfan Akkoç yaptı. Akkoç, THK Üniversitesi'nin kuruluşundan bu yana emeği geçenlere teşekkür etti. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Ünsal Ban da törende yaptığı konuşmada Türk Hava Kurumu Üniversitesi olarak 3 Mart 2011 tarihinde çıkılan eğitim yolculuğunda artık gelişme dönemine girdiklerini söyledi. Uluslararası işbirliğine önem vererek akademik alanda hızla ilerlemeye devam ettiklerini ifade eden Bal, üniversite olarak Türkiye'nin en nitelikli öğrencileriyle birlikte olduklarını söyledi. Türk Hava Kurumu Üniversitesi olarak çok önemli bir günü yaşadıklarını ifade eden Türk Hava Kurumu Genel Başkanı ve Mütevelli Heyet Başkanı Osman Yıldırım da burada kullanılan uçakları kendimiz yapalım dedik.
Bu hayalimizle Profesör Atatürk'ün söylediği gibi kendi uçaklarımızı kendimiz yapalım.
Türk Hava Kurumu bu konuda çok büyük adım attı ve bugün uçakları yapan, uçakların bakımını sağlayan gençleri bizim üniversitemiz yetiştiriyor.
O uçakları biz uçuralım, onların bakımlarını biz yapalım. Buradaki personeli bizden olsun.
Bu uçakları kullanan pilotları da üniversitemizde yetiştirmeyi hedefliyoruz dedi.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi bunun gerçeği.
AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım ise Selçuk'a kazandırılan bu önemli hizmetin açılışını yapmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek, çünkü havacılık bizim için önemli.
Bizim için çok önemli.
11 yıllık görevim içinde hangi alanda birinci sırada iş yaptınız derseniz havacılık gelir.
11 yıllık görevim içerisinde hangi alanda
Havacılık o kadar büyüdü ki bu büyüme ülkemizin ekonomisine büyük katkı sağladı.
daha çok iş yaptınız derseniz birinci sırada havacılık gelir.
16 milyon vatandaşımız ilk kez uçakla tanıştı.
Hava yolu halkın yolu olacak dedik.
Şimdi artık bebekler bile uçakla seyahat eder hale geldi dedi.
Allah'a şükür bunu bırakmadık.
Konuşmaların ardından fakültenin açılış kurdelası tüm protokol üyeleri tarafından kesildi. Daha sonra Selçuk Efes Havaalanı'nda yaptırılan hangarın açılışı da gerçekleştirildi.
Yeni yatırımlar, yeni